Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 8. sınıf 2. ünite olan DNA ve genetik kod konusunu işleyeceğiz. Bakalım neymiş bu DNA ve genetik kod. DNA, hücre çekirdeğinde bulunan solunum, sentez ve üreme gibi hücre faaliyetlerini yöneten yönetici moleküldür. Yani bizim bütün hücrelerimizde bulunan, bizim değil bütün canlıların hücrelerinde bulunan ve yönetimi sağlayan molekül. Peki vücudumuzdaki bütün hücrelerde DNA var mı? Hepsinde yok. Neden yok? Hemen hemen hepsinde DNA bulunur demişiz. Neden hemen hemen? Çünkü ak yuvarlarımızın çekirdeği yok. Çekirdeği olmadığı için DNA'mız da yok. Geçiyorum. DNA'nın özellikleri nelermiş? Öncelikle açılımına bakalım. Çünkü bir kısaltma DNA. Neyin kısaltması bu? Deoksiribonükleik asit. Deoksiribonükleik asit. Diğer özelliklerine bakalım. İkili sarmal yapıda hücreyi kontrol eder, kendini kopyalayabilir. En küçük yapı birimi nükleotittir. En küçük işlem birimi gendir. Bunların her birine teker teker bakacağız şimdi. DNA'nın şekli şu yanda da gördüğünüz şekilde bir merdiven mi dersiniz artık, bir zincir de mi dersiniz, o şekildedir. Nükleotit nedir? <clears throat> Bakalım. DNA'nın en küçük yapı birimidir. Tamam. Bir adet organik baz, bir adet 5 karbonlu deoksiriboz şekeri ve bir adet fosfattan oluşur. Tüm dünyada bulunan bütün canlıların DNA'sında sadece 4 çeşit organik baz vardır. Hani bir adet organik baz vardı ya, bu dünyada 4 taneymiş. 4 çeşitmiş. Yani bütün canlıları oluşturan organik bazlar 4 çeşitten oluşuyormuş. Neymiş bunlar? Adenin, timin, guanin ve sitozinmiş. Nükleotitler sahip oldukları organik baza göre isimlendirilirler. Eğer adenin organik bazı varsa adenin nükleotidi, timin organik bazı varsa timin nükleotidi. Guanin ve sitozin için de aynı şekilde. Geçtim. Nükleotitler DNA üzerine dizilirken anahtar kilit uyumu ile dizilir. Ne demek bu? Yani bu anahtar, herhangi bir anahtar neye denk geliyorsa adeninle timin birbirine o şekilde denk geliyor. Guanin ile sitozin de aynı şekilde denk geliyor. Diyor ki adenin nükleotidi timin nükleotidi ile guanin nükleotidi sitozin nükleotidi ile bağlanır. Adenin timin arasında ikili hidrojen bağı, guanin sitozin arasında üçlü hidrojen bağı oluşur diyor. Bunlar önemli. Neden önemli? Çünkü adenin ile guanin birbirine bağlanamaz. Çünkü bağ yapıları farklı. Timinle guanin yine birbiriyle bağlanamaz.
Nükleotitlerin farklı sayı ve sırayla dizilimi canlılar arasındaki çeşitliliği oluşturur. İki insan arasındaki fark da bu yüzdendir. Yani bütün arkadaşlarınızın veya kardeşinizin bile sizden farklı olma nedeni bu nükleotitlerin farklı dizilmesidir. Bakalım, burada gördüğümüz bir nükleotit. Bir adet fosfattan oluşuyor. Bir adet 5 karbonlu şekerden oluşuyor. Deoksiriboz şekerinden. Bir adet de organik bazdan. Organik baz yerine adenin gelebilir, timin gelebilir, guanin veya sitozin gelebilir. Geçtik. DNA'daki dizilişe bakıyorum. Adenin ve timin arasında ikili bağ var. Guanin ile sitozin arasında üçlü bağ var. Ve bunların yapısı birbirlerine tam uyumlu olacak şekilde yapılmış. Bunların yapısı birbirlerine tam uyumlu şekilde. Her birine bağlı 5 karbonlu şeker ve fosfat var. Kaç tane fosfat varsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane fosfat varsa o zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de şeker olmak zorunda. Çünkü birbirlerine bağlılar. Nükleotitleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane de nükleotit var. O zaman şunu söyleyebiliriz. Fosfat sayısı şeker sayısına, şeker sayısı nükleotit sayısına eşit. Bakalım bir de nükleotitleri birer birer inceleyelim. Adenin nükleotiti sayısı 1, 2, 3. 3 tane adenin var. Timinle eşlendiği için timin sayıyorum. 1, 2, 3. O zaman adenin sayısı her zaman timin sayısına eşittir. Guanin ve sitozin için de aynı şeyi yapalım. Guanin sayısını sayıyorum. Guanin nükleotiti 1, 2, bunu yanlış işaretlemişim. 2, 2 tane guanin var. Guanin nükleotiti. Timin sayısına bakıyorum. Sitozin sayısına bakıyorum. 1, 2. 2 tane sitozin var. O zaman şunu söyleyebiliriz. Adenin sayısı her zaman timin sayısına eşit. Guanin sayısı her zaman sitozin sayısına eşit. Bunu söyleyebiliriz.
Evet. Geçiyorum. Nükleotit, gen, DNA bunlardan bahsettik. Bunların arasındaki ilişkiye bakalım şimdi. <clears throat> Buradaki en küçük yapı birimi nükleotit. Burada bir timin nükleotidi var. Nükleotitler bir araya gelerek genleri oluşur. Mesela göz rengi geni, boy uzunluğu geni, işte saç tipi geni, kıvırcık mı, düz mü, kızıl mı, bu şekilde. Genler bir araya gelerek DNA'mızı oluşturur. Hücre içinde DNA'mız bu şekilde gözükür. Eğer hücre kendini eşleyecekse, yani kendini kopyalayacaksa, ikiye bölünecekse, hücre bölünmesi gerçekleşecek ise DNA kısalıp kalınlaşır, bir proteinle etrafı sarılır. Bu yapıya da kromozom denir. İnsanlarda toplamda 46 kromozom vardır. İnsanlarda toplam 46 kromozom vardır. Geçtim. Burada deminki söylediğimiz şeyi gösteriyor. Nükleotitler birleşerek anlamlı diziler oluşturur. Anlamlı nükleotit dizilişine gen denir. Genler göz rengi, saç tipi ve vücut büyüklüğü gibi karakterleri belirler. Genler birleşerek DNA'yı oluşturur. DNA hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşarak kromozomlar oluşturur. Büyükten küçüğe sıralarsak kromozom, DNA, gen, nükleotit. Yani kodlarsak kedi gen. Geçtik. <clears throat> Deminki yaptığımız şeyin aynısı aslında. Bir DNA üzerinde nükleotit sayısı adenin, timin, guanin ve sitozin toplamına eşit. Nükleotit sayısı, fosfat sayısı ve şeker sayısı birbirine eşit. Adenin sayısı timin sayısına, guanin sayısı ise sitozin sayısına eşit. Adenin bölü timin, guanin bölü sitozin her zaman 1'e eşit. Geçtik. Örnek bir sorumuz var burada. Demiş ki bir DNA üzerinde 200 adenin ve 4000 toplam nükleotit varsa DNA üzerindeki toplam guanin sayısı. 200 adenin varsa o zaman timin sayımız da adenin sayısına eşit olduğu için 200 de timin olacak karşısında. Tamam. Toplam 4000 nükleotit varsa 4000 nükleotitten adenin ve timini ben çıkartırsam o zaman bana geriye kalan guanin ve sitozin olur. O zaman 4000'den 400'ü çıkartıyorum. Geriye 3600 kalıyor. O da guanin ve sitozin sayısına eşit. Biz şunu biliyoruz biz. Guanin sayısı sitozin sayısına eşitse o zaman bunların toplamı 3600'e eşitse o zaman guanin ve sitozin 3600'ün yarısı kadar olacak. Yani burada guanin 1800, sitozin 1800 olacaktır. Geçelim. Bir örnek sorumuz daha var. Diyor ki bir DNA üzerinde toplam fosfat sayısı 16.000 diyor. 16.000 ise DNA üzerindeki 2000 sitozin olduğuna göre şeker sayısını soruyor. Fosfat sayısıyla şeker sayısı birbirine eşit olduğuna göre o zaman A şıkkının cevabı direkt 16.000 olacak. Timin sayısı kaçtır diyor. Tamam, onu hesaplayalım. 2000 sitozin olduğuna göre 2000 sitozin var. O zaman 2000'de ne olmak zorunda? Guanin. Çünkü toplamları 4000. 4000 guanin ve sitozinin toplamı. Geriye adenin ve timin kaldı. Biz 16.000'den 4000'i çıkartırsak adenin ve timini bulmak için 16.000'den 4000'i çıkartıyorum. Geriye kalan 12.000. 12.000 12.000 neyin sayısı? Adenin ve timinin sayısı. Şimdi diyeceksiniz hocam şeker sayısından neden çıkarttık biz guanin ve sitozini? Şunu biliyoruz biz, fosfat sayısı, şeker sayısı ve nükleotit sayısı birbirlerine eşit. O zaman ben şeker sayısından direkt guanin ve sitozin toplamını çıkartırsam o zaman elimde kalacak şey adenin ve timin. Adenin ve timinin toplamı 12.000 ise o zaman adenin 6.000 olacak. Timin yine 6.000 olacak. Evet, bir başka soruya bakalım. Bir DNA üzerinde 8400 hidrojen bağı var. Bu DNA'da 6000 şeker olduğuna göre guanin sayısı kaçtır? Evet, burada sitozini vermemiş, adenini, timini vermemiş. O zaman verilenlerden gideceğiz. Neyden? Hidrojen bağından. 8400 hidrojen bağı varmış.
Şöyle HB yazalım. Peki 8400 hidrojen bağı varsa bu hidrojen bağları kimin arasındaydı? Adenin ve timin arasında ikili bağ vardı. Guanin ve sitozin arasında üçlü bağ vardı. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Adeninin 2 katı kadar ve guaninin 3 katı kadar hidrojen sayısı var mı? Buradan bir bağıntı kurduk. Adenin 2 katı kadar. Çünkü kaç tane adenin varsa onun 2 katı kadar hidrojen bağı olacak. Kaç tane guanin varsa onun 3 katı kadar da şey olacak. Hidrojen bağı olacak. Bir bağıntımız kurduk. Şimdi bir bağıntı daha kurmamız lazım. 6000 tane şeker varsa nükleotit sayısı kaç? 6000 tane. O zaman nükleotit sayısına bakalım. Nükleotit dediğimiz şey adenin artı timin artı guanin artı sitozin değil miydi? Ben bunların sayısı eşit olduğu için o zaman timin yerine adenin sayısını yazsam da eşit. Sitozin yerine guanin sayısını yazsam da eşit. O zaman bunu şu şekilde yazabilir miyim? 2 adenin artı 2 guanin eşittir 6000. Bunları da birbirinden çıkartırsak, çıkartalım. 2 adeninden 2 adenin çıktı 0. Artı 3 guaninden 1 guanin çıktı. 2 guanin çıktı. 1 guanin. 8400'den 6000 çıktı. 2400. Toplam guanin sayısını iki bağıntıyla bu şekilde bulduk. Geçelim. DNA'nın kendini eşlemesi yani replikasyon. DNA hücre bölünmesinden önce kendini kopyalar. Buna replikasyon denir. Replikasyon sıralaması şu şekildedir. Öncelikle bir protein nükleotitler arasındaki hidrojen bağlarını kopartır. DNA fermuar gibi açılır. Bir protein nükleotitleri okur. Nükleotitlerin karşısına uygun nükleotitler gelir ve bağlanır. Böylece bir DNA'dan iki adet DNA oluşmuş olur. Bakalım. DNA öncelikle açılıyor. Merdiven biçiminden açıldı. Açıldıktan sonra şu yeşille gösterilen bir protein buradaki nükleotitleri okuyor. Bir yandan açılıyor, bir yandan okunuyor. Okunduktan sonra Karşısına mesela G okundu. G'nin karşısına S gelecek. A okundu. Karşısına T gelecek. Bu şekilde nükleotit okunarak başka bir protein onları birleştiriyor. Birleştirildiği zaman ise bu şekilde iki tane aynı DNA'dan oluşuyor. Bu hücre bölünmesinden önce gerçekleşiyor. Tabi DNA her zaman sapasağlam kendini kopyalayabilir değil. Hata olabilir. Her zaman hatalar olur. <clears throat> Peki bu hatalar tamir edilebilir mi, edilemez mi? Ona bakalım. Eğer DNA kopyalanırken bir yer boş kalırsa tamir edilebilir. Çünkü karşısındakini biliyoruz. G. G ise karşısına S, sitozini koyabilirsin. Bakalım şuraya bakalım. Eğer bir yer yanlış yapıldıysa, yanlış konulmuşsa o zaman yine karşısındakine bakılır. A direkt karşısına timin getirilebilir. Bunun için nereye bakacak? Orijinal DNA'ya bakacak. Orijinal DNA'daki nasılsa ona göre DNA tamir edecek. Bunları yapan kimler tabii ki? Hücre içinde görevli olan proteinler. Eğer iki taraf da boşsa o zaman ne olur? Tamir edilemez. İki taraf da boşsa tamir edilemez. Geçtik kalıtım. Evet, kalıtıma geçtik. Kalıtım hepiniz için zor bir konu olduğunu biliyorum. Neden zor bir konu? Çünkü çok fazla ezber var. Bunun üstesinden gelmek nasıl olacak? Bol bol test çözerek tabii ki. Ne kadar çok test çözersen o kadar çok kavramlar aklında kalır. Böylece o kadar rahat yapabilirsin. Neymiş kalıtım? Bir canlının tüm özelliklerini belirleyen nesilden nesile aktarılan bilgiye kalıtım denir. Bir canlının tüm özellikleri nedir bu tüm özellikleri? İşte boy uzunluğu, saç rengi, göz rengi, işte varsa bir genetik hastalığı, bunların hepsi bir canlının özellikleridir. Veya işte kamuflaj yeteneği, işte dilinin uzun olması, bunların hepsi bilgidir. Kalıtıma girer. Kavramlar nelermiş? Birincisi gen. Bir canlının karakterlerini belirleyen DNA'nın en küçük işlem birimidir. Zaten bunu söylemiştik daha önce. İkincisi alel. Diğer ismi döl. Anne veya babadan gelen karakter özelliğidir. Bizde de aynı şekilde anneden bir alel gelir, babadan bir alel gelir, birleştirip bizi oluştururlar. Geçtik. Genetik, kalıtımı inceleyen bilim dalıdır. Arı döl veya saf döl, homozigot döl. Hem anneden hem babadan gelen dölün aynı özellikte olmasına homozigot döl denir. Burada bazı harfler var. Büyük A, büyük A, küçük S, küçük S, küçük K, küçük K, küçük G, küçük G. Bu ne? Birbirinin aynı harf ise o zaman buna biz ne diyoruz? Arı döl, saf döl, homozigot döl diyoruz.
Melez döl, diğer ismi heterozigot döl. Anne ve babadan gelen dölün farklı özellikte olmasına heterozigot döl denir. Burada da aynı şekilde büyük A, küçük A, büyük S, küçük S, büyük K, küçük K, büyük Y, küçük Y. Eğer birbirinden farklıysa harfler aynı ama yani harf dediğimiz şey karakteri belli eder zaten. Büyüklüğü neyi belli ediyor? Baskın veya çekinik olmasını gösteriyor. Eğer anneden gelen baskın, babadan gelen çekinikse biz buna melez döl diyoruz. Peki baskın çekinik ne demek? Ona bakalım. <clears throat> Bir karakteri oluşturmada güçlü olan, her zaman kendini gösteren döle, fenotipte kendini gösteren döle baskın, dominant denir. Çaprazlama sırasında büyük harfle gösterilir. A, S, K, Y. Harflerin hiçbir önemi yok. Harfleri siz ne derseniz o şekilde olur. Çekinik, resesif gen, karakter oluşumunda sözünü geçiremeyen gendir. Resesif genin ortaya çıkabilmesi için hem anneden hem babadan gelmesi gerekir. Resesif genler küçük harfle gösterilir. A, B, S, Y. Harfler fark etmiyor dediğim gibi. Eğer fenotipte görünebilmesi için örneğin yeşil göz rengi bir çekinik gendir. Bir çocuğun çekinik gene sahip olabilmesi için hem anneden yeşil göz geni gelmesi gerekiyor, hem babadan yeşil göz geni gelmesi gerekiyor. Genotip bir canlının genlerini ifade eder. Fenotip genlerin oluşumu sonucunda canlıda oluşan dış görünüştür. Örneğin genotipi A0 olan ve AA olan bireyin fenotipi A'dır. Ne demek bu A0? Bu kan gruplarında böyle. A0 işte A baskın, 0 çekiniktir. Ama A'nın sözü geçer. 0'ın sözü geçmez. Burada ikisi de baskın, ikisinin sözü birden geçer. 0'ın burada söze geçebilmesi için, işte 0 kan grubunun ortaya çıkabilmesi için 0-0 olması gerekiyor. Genetik çaprazlama. Genetik çaprazlamayı ilk kim yapmış? Rahip Gregor Mendel. Kilisede çalışırken kilisenin bahçesinde bezelye yetiştirmeye başlamış. Bezelyelerin farklı boylarda olmasını dikkatini çekmiş. Boy karakterinin neden oluştuğunu bulmak için farklı boydaki bezelyeleri birbirleriyle döllemiş. Böylece genetik bilimin temellerini atmış. Tabi biz hala o Mendel'in ilk yaptığı işlemi mi kullanıyoruz? Hayır. Ama temellerini o oluşturdu. Mendel ilk önce boy uzunluğu aynı olan bezelyeleri birbirleriyle tozlaştırdı. Böylece ataları gibi aynı olan bezelyelere saf döl dedi. Saf uzun ve saf kısa bezelyeleri tozlaştırarak oluşan uzun boylu bezelyeler melez döl dedi. Oluşan bezelyelerin uzun boylu olması sonucunda uzun boya baskın gen, kısa boya çekinik gen dedi. İki melez uzun boyu bezelyeyi çaprazlayarak çekinik genlerin sonraki nesillerde ortaya çıkabileceğini kanıtladı.
Kısacası ne yapmış? Öncelikle uzun boyluların olduğu, uzun boylu bezelyelerin olduğu bir bahçe yapmış. Daha sonra kısa boylu olan bezelyelerin olduğu bir bahçe yapmış. Sadece uzun çıkana kadar defalarca sadece uzunda kalmış. Aynı şekilde kısayı da öyle yapmış. Ondan sonra uzun boylu bir bezelyeyi almış ve kısa boylu bir bezelyeyi almış. Bunları birbirleriyle tozlaştırmış. Tozlaştırdığında bir bakmış ki hepsi uzun boylu. Hepsi uzun boylu. Hepsi uzun boylu deyince bunlar melez herhalde demiş. Çünkü kısa boyluyla çiftleştirdim ben, tozlaştırdım. Uzun çıktı. Demek ki bu çıkan uzunlar hepsi melez demiş. Ondan sonra iki tane melezi almış. İki melezi almış. Buraya getirmiş. Onları birbirleriyle tozlaştırmış. Nasıl tozlaştırmış? İşte birinden polenleri alıp diğerinin çiçek ucuna batırarak tozlaştırmış. Onları üretmeye başlamış. Bu sefer de ürettiği bezelyelerin %75'i uzun, %25'i kısa çıkmış. Ve demiş ki Mendel, eğer melez döller varsa, iki melez çiftleşirse bir sonraki çocuklarda çekinik olan genler ortaya çıkar demiş. Burada örnek bir sorumuz var. Melez mor çiçekli bezelye ile beyaz çiçekli bezelye tozlaştırılıyor. Oluşacak bezelyelerin oranları nasıldır? Bakalım. Mor çiçek geni büyük M demiş, beyaz çiçek geni küçük M demiş. Mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskındır demiş. Tamam. Melez mor çiçeği yazıyorum şimdi. Büyük M, küçük M. Ondan sonra neyi yazacağım? Beyaz çiçeği. Beyaz çiçekte o zaman küçük M, küçük M. Niye iki tane küçük M kullandım? Beyaz çiçek çünkü çekinik gen. Çekinik genlerin ortaya çıkabilmesi için saf döl olması gerekiyor. Saf döl olması gerekiyor. O yüzden bu şekilde küçük m, küçük m yazdım. Şimdi tozlaştıralım. Büyük M'den küçük M'ye, yani birinciden birinciye. Büyük M, küçük M. Sonra tekrar birinciden ikinciye. Büyük M, küçük M. Çok belirgin olmadı. Büyük M, küçük M. Sonra ikinciden birinciye. Küçük M, küçük M. İkinciden ikinciye.
Küçük m, küçük m. Burada gördüğüm şey ne? Şimdi ona bakalım. Şu kısım birbirinin aynısı. O zaman nasıl olduğuna bakalım. Büyük M, küçük M, büyük M, küçük M. Bunlar ne? Melez. Melez. Peki ne çıkacak? Burada kimin sözü geçecek? Tabii ki baskın olan. Baskın kimdi? Mor çiçek. Melez, mor çiçek. Peki oranı kaç? İşte 4 tane de ikisi. Yani %50'si. Burada ise küçük m, küçük m ve küçük m, küçük m var. İkisi de birbirinin aynısı. İkisi de saf. O zaman saf ve küçük m neyi bahsediyordu? Beyaz çiçeği, saf beyaz çiçek. Yine oranı kaç? 4'te 2 veya 1 bölü 2 veya %50. Evet, geçelim. Bezelyelerde sarı tohum geni yeşil tohum genine baskındır. Tamam. Buna göre iki bezelye bitkisi çaprazlanıyor. Oluşan bezelyeler şekildeki gibi olduğuna göre atalarının genotipini soruyor. O zaman önce yavruları çizelim. Büyük S, büyük S, büyük S, küçük S, büyük S, küçük S, küçük S, küçük S. Bu sefer çaprazlamayı ters taraftan yapacağım. Öncelikle şöyle iki tane kare koyalım. Anne ve babayı atalarını bulmak için. Şöyle büyükten. Bu şekilde. Şimdi bakalım. Şimdi bu büyük S büyük S'den birisi anneden geldi illaki. O zaman burada bir tane büyük S var. Birisi de babadan geldi demek ki. O zaman burada da bir tane büyük S var. Geçtik ikincisine. Birden 1'e geldiydi. Şimdi birden ikincisine gidecek. Birden ikincisine gittiğine göre birden ikincisine gittiğine göre büyük S küçük S. Büyük S buradan geldi. Tamam. Bu küçük S de o zaman buradan gelecek. Burası küçük S olacak.
Devam ediyorum. Üçüncüsü, ikincisinden birincisine. Büyük S var zaten burada. Büyük S'nin buradan geldiğini biliyorum. O zaman küçük S nereden gelecek? Tabii ki de buradan. Küçük S. Diğerine bakıyorum. O da ikincisinden ikincisine. Zaten bu da dediğimizi kanıtlamış olduk. Küçük S, küçük S. Bu şekilde atalarını bulmuş olduk. Burada F1 dölü, F2 dölü var. Nedir bu F1 dölü, F2 dölü? Siz iki tane aleli çaprazladığınızda oluşan çocuklar F1 dölüdür. İkinci kez çaprazladığınızda ise, yani iki tanesini seçip çaprazladığınızda oluşan çocuklar F2 dölüdür. Dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın.